Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir levhada gördüm ki, bu da bir başka mesele. Bir levhada gördüm ki yazmışlar ki, sana şuraya yeter, buraya yeter derken, sen mürşit ararsan Hazreti Kur'an yeter diyor. Bu söz bundan 100 sene evvel İslamiyet'i güçlütmek için söylenen casusların sözleridir. Cahil olanlar ötesini çok doğru düşünemezler. Çok doğrusu zannederler bu sözü. Mürşit Kur'an yeter deyince tamam derler. Halbuki Kur'an-ı Kerim Mürşid-i Kamil'in ağzından çıkarsa hedefi vurur. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Yahudinin biri gelmiş, ölü dilden duayı bana öğret demiş. İsa Aleyhisselam öğretmiş, ölüye okumuş, dirilmemiş. Gelmiş duayı tamam öğretmedin mi? Ben okudum, dirilmedi deyince İsa Aleyhisselam demiş, dua o dua ama ağız İsa'nın ağzı değildir demiş. Onun gibi Kur'an o Kur'an ama fakat okuyanın ağzı kamil müminin ağzı değil. Kur'an o Kur'an. Fakat ağız Mürşid-i Kamil'in ağzı değildir. Mürşid-i Kamil'in ağzı olmalı ki dertliler deva bulsun, hastalar şifa bulsun, bütün müşkiller hallolsun. Her münafıkın okuduğu Kur'an tesir etmez. El Kur'an huve devaun. Bu hadis-i şerif Peygamberimiz buyuruyor ki Kur'an bütün şifadır diyor, bütün ilaçtır. Hadis-i şerifi Kur'an bütün ilaçtır demektir. Niçin herkes okuyor, şifa olmuyor da bir kamil mümin okuyunca onun ağzından çıkan Kur'an şifa oluyor? Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâ'un ve rahmetun lil müminin. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indirdik diyor.
Mesela temsil şuna benzer. Kur'an-ı Kerim'de barut var, kurşun var, hazze var. İyi bir tüfek lazım ki hedefe vursun. Hedefe kurşunu ulaştırsın. İşte insanın, mürşid-i kamilin ağzı, insanların ağzı tüfektir. Tüfekten de tüfeğe fark var. Mürşid-i kamilin ağzı hakkıyla tüfektir ki hedefi vurur. Kur'an mermidir. O mermiyi yerine isabet ettirecek tüfek lazım. Mürşid-i kamilin ağzı, kalbi iyi tüfek gibidir. Hedefi vurur. Ettiği dua, okuduğu Kur'an-ı Kerim kurşun gibi geçer. Hedefi alır. Şöyle ki uyandırır. Seni irşad eder. İşte Kur'an mürşid-i kamilin ağzından çıkarsa her şeyi yapar. Müminin ağzından çıkan ile münafığın ağzından çıkan bir değildir. O da var. Ve nunezzilu minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil müminin ve lâ yezîdüz zâlimîne illâ hasârâ. Kur'an-ı Azimüşşan'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indirdim. Fakat zalim olan kimseler, münafıklar okursa onların da zararlarını artırır. Kur'an müminlerin şifasını ve rahmetini artırır. Kur'an okudukça, bir de münafıklar Kur'an okudukça o münafıkların da kibrini, gururunu, sonra zararlarını artırır. Münkir münafık, fasıkların Kur'an mürşitlik değil, zararlarını artırır. Kur'an'a uyan kimse, Kur'an'ın içindeki söylenenlerin hepsini kabul etmeli. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet, zikrullah, şeyhleri aramak, şeyh bulmak, şeyhleri övmek, onlardan izin almak, onlarla beraber olmak, zikrullahı çok etmek, onlarla beraber mücahede yolunda çalışmak, onlardan ilmi ve hikmet öğrenmek, hepsi Kur'an-ı Azimüşşan'da bize söyler. Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Hak Teala bizlere bunları emreder. Düşün, sen birini kabul edip öteki birilerini kabul etmezsen, Kur'an'a inanmış olmazsın.
Şeyh aramak, mürşid-i kâmili aramak.
Cenab-ı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri bize ilm-i ledünni öğretmek için, bir de ilm-i ledün öğrenmenin için o ilm-i ledün sahibini aramak, onu bulmak için, bize yol göstermek için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'a söylüyor. Musa Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi, bana ilm-i ledünni öğret. Musa Aleyhisselam'a diyor ki, Ya Musa, ilm-i ledünni öğrenmek için kuluma gitmelisin. Bir kuluma var ki ona ilm-i ledün öğretmişim. İlm-i ledün sahibidir. Onun yanına git, onun hizmetinde bulun. Onunla ilm-i ledünni öğren. Musa Aleyhisselam diyor ki, Ya Rabbi, ben onu nerede bulayım? Diyor ki, deniz kenarında bir taşın üstünde yatar bulursun. Diyor ki, neden bileyim onun o olduğunu? Diyor ki, sen bir pişmiş balık alırsın. O pişmiş balığı yiyerekten gidersin. Onun yanına vardığın, onu bulduğun zaman o pişmiş balık canlanıp suya düşer. Bilirsin ki o adamı buldum. Musa Aleyhisselam yanına bir arkadaş alıyor. O arkadaşla beraber o pişmiş balığı yiyerekten gidiyor. Musa Aleyhisselam varıyor, bakıyor ki bir kayanın üstünde, taşın üstünde bir adam yatıyor. Arkadaşına diyor ki, Atina gadaena, Kur'an-ı Kerim'de ayet bu. Allahü Teala bunu bize hikayeten söylüyor. Diyor ki, Kâle Musa, Musa Aleyhisselam dedi ki, Atina gadaena, gıdamızı getir, balığı, pişmiş balığı yiyerekten geliyoruz, onu yiyelim. Orada oturdular, balığı yediler. Musa Aleyhisselam kalkmış, ötekisi de sofrayı toplarken balık canlanmış, hoplamış, sıçramış, denizin içine düşüyor. Yüzerekten, denize açaraktan gidiyor. Bu adam da Musa Aleyhisselam'a söylemeye unutuyor. Oradan yürüyorlar, bir konak daha gidiyorlar öteye biraz. Orada diyor ki, getir balığımızı yiyelim deyince, ha fe ensani şeytan, şeytan bana onu unutturdu. Orada balık diyor suya düştü, denize açaraktan gitti diyor. Bunu Sure-i Kehf'te Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bize söyler.
Burayı aramak isteyenler Sure-i Kehf'ten baksınlar. Diyor ki, öyleyse o adam başın üstünde yatıyordu biz oradayken, onun yanına varalım. O adam bizim aradığımız adamdır. Geri geliyorlar. Geri gelince Musa Aleyhisselam yanına varıyor, diyor ki, sen diyor bana ilmi ledün öğreteceksin. Ben Musa'yım. Cenab-ı Hak beni gönderdi. Sana gönderdi. Sen bana ilmi ledün öğretecekmişsin. Senin hizmetinde bulunacağım. Her ne dersen sözünden çıkmayacağım. Sana mütiyim ben. Deyince diyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki kâle len testati'a ma'ye sabra ve keyfe tesbiru ve lem tuhit bihi hubra. Yani dedi ki sen benimle beraber olmaya takat getiremezsin. Sözlerime itiraz edersin, işime karışırsın, işime itiraz edersin. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın derecesi ondan çok yüksek. Musa Aleyhisselam Kelimullah'tır. Fakat ona verilen ilim ilmi ledündür. Peygamberlik ilmi başka, ilmi ledün ilmi başka. Onun için Musa Aleyhisselam ilmi ledünü de öğrenmek istiyor. Musa Aleyhisselam diyor ki ben inşallah sabrederim, beni sabırlılardan bulursun. Deyince öyleyse gel bakalım diyor. Oradan birleşiyorlar, gemiye varıyorlar. Gemi sahibine diyorlar ki biz paramız yok, kendimiz derviş, 3 kişiyiz, bizi gemiye alır mısın? Hay hay diyor. Sizin gibi derviş babaları ben hayrıma alırım. Hiç para vermeyin. Bunları bindiriyor. Bindirdikten sonra Musa Aleyhisselam daima bunun hareketine dikkat etmekte. Bakıyor ki eline bir balta aldı, geminin alt katına indi, gemiyi parçalamaya başladı. Musa Aleyhisselam vardı yanına, yahu sen ne yapıyorsun dedi. Kâle lituğrika ehleha. Bütün bunun ehli gark olacak zaman şimdi. O zaman Hızır Aleyhisselam başını kaldırdı, baktı dedi ki ben sana demedim mi? Sen benimle tahammül edemezsin. Sen benimle olmaya takat getiremezsin. Elem ekul leke len testati'a ma'ye sabra demedim mi sana ben?
Diyor ki unuttum, bir daha demem. Neyse gidiyorlar gemiden, bir zaman gittikten sonra gemiden çıkıyorlar. O geminin deliğinden su fışkırınca ahaliye bir korku düşüyor. Hızır Aleyhisselam da yardım ediyor, deliği kapıyorlar. Ondan sonra gemiden çıkıyorlar. Bir köyün kenarında giderken yavuz köpekler bunların üstüne hücum ediyor. Bir çocuk geliyor, köpekleri kovalıyor. Bunlara buyurun derviş babalar deyince Hızır Aleyhisselam tutuyor çocuğu. Gel bakalım diyor. Elini ayağını tutun, tutturuyor. Bismillah, Allahu Ekber diye boğazlıyor. O zaman Musa Aleyhisselam diyor ki Ekatelte nefsen bi gayri nefsin. Yahu sen ne yaptın? Öyle bir adam öldürdün ki hiç suçu olmayan bir adamı öldürüyorsun. Sen katil oldun. Deyince gene Musa Aleyhisselam'a bakıyor, diyor ki Kâle len testati'a ma'ye sabra. Elem ekulleke len testati'a ma'ye sabra. Ben sana demedim mi? Sen benden sabredemezsin, tahammül edemezsin. Demedim mi? Çünkü bilmediğin şeyin ötesini bilmediğin şeye sabredebilir misin? Ve keyfe tasbiru ve lem tuhit bihi hubra dedi o. Senin evvelden haberin olmayan bir şeye sabredebilir misin? Musa Aleyhisselam diyor ki unuttum diyor. Gel bir de bir şey demeyeceğim. Gidiyorlar, bir şehre varıyorlar. Yağmur yağıyor, çamur. Üstleri başları bütün çamur oluyor, kendileri yaşarıyor. Şehrin içinde ne kadar dolandılarsa kimse bunları misafir almıyor. Paraları da yok. Bir haraba duvarın dibine varıyorlar. Orada otururken Hızır Aleyhisselam diyor ki şuradan çamur yapın. Şuradan da bana taş verin, şu duvarı yapacağım diyor. Başlıyor duvarı yapmaya. Hızır Aleyhisselam iyi yapıcıydı. Ayasofya Camisi'ni yapan da o. Hızır Aleyhisselam Ayasofya Camisi'nin, Ayasofya Kilisesi'ni, İstanbul'daki Ayasofya Kilisesi'ni yapan, sonra cami oldu ya Ayasofya Camisi'ni yapan Hızır Aleyhisselam'dır. Orada duvarı yapmaya başlayınca Musa Aleyhisselam üstleri yaş, başları yaş, çamurun içinde bir eşini duvar yapıyor. Diyor ki bizi misafir almadılar. Sen şimdi bunların duvarını yapıyorsun. Eğer ücret istesen alırdın. O zaman diyor ki seninle benim arama şimdi ayrılık düştü. Ben sana demedim mi sen benden tahammül edemezsin? Bari senin tahammül edemediğin şeyleri söyleyeyim ben. Sabredemediğin şeyleri. Diyor ki ve emme sefineti, sefine gemidir. Gemiye gelince O bir fakir bir adamın malıdır. O gemi. Hem de hayır sahibi bir adam. Bizi de hayrına bindirdi. Bu adamın bu gemiden başka bir geliri yok. Çoluk çocuğunu bununla idare ediyor. Şimdi hükümet de suhriye gemi tutmaya başlamış. Bunun gemisini vardığı gibi tutacaklar gittiği yerde. Ben bunu anladım. Vardığı yerde hükümet bunu tutacak. Bu adamın çoluğu çocuğu aç kalacak. Ben bu gemiyi özürledim ki hükümet bunu almasın, kendisi orayı tamir eder. Gene gemiyi işletir, çoluk çocuğunu idare eder. Kötü mü ettim diyor. Bir de oğlana gelince ve emmel gulâm fekâne ebûhumâ salihayn. Onun anası babası salih bir kimselerdi. Öldüler. Bu çocuk da ası çıkacak, kötü olacak, çok ası olacak. Onun için onu anladım. Bu çocuğu onun için boğazladım. Anasını babasını azaptan kurtardım. Bu çocuğun azabını çekeceklerdi. Onun için çocuğu kestim. Kötülük mü ettim? Çocuğun kendisi de o fenalığa ulaşmadan öldü. Üçüncü ve emmel cidar ve emmel cidarü fekâne li gulâmeyni yetimeyni fil medineti. Bu şehirde iki yetim çocuk var. Anası babası salih kimselerdi. Onlar öldüler. Babası ölürken bu duvarın altına para gömdü. Bu parayı oğullarım büyüyüp de meydana gelince evimizi yaptırak derken bu parayı çıkarırlar. Allah'ım sana emanet ediyorum. Bu parayı sen onlara sağ selim kavuştur dedi. Cenab-ı Hak da o parayı muhafaza ediyor. Bana işaret etti Cenab-ı Hak, bana bildirdi ilmi ledünden. Ben bu duvarı yaptım. Paranın üstü de açılmaya varmış. İşimi kapattım. Çocuklar meydana gelip de duvarı yapacaklar, parayı çıkaracaklar. Ben bunu kötü mü ettim diyor. İşte senin sabredemediğin buydu. Deyince Musa aleyhisselam diyor ki ben bunları bilemedim. Dedi ki Allahü Teala ledün ilmiyle bana bunları bildiriyor. Ben de yapıyorum dedi. Ayrıldılar. Burada bizim için alacaklar var. Cenab-ı Allahü Teala bunu bize uzun boylu kıssa edip sürüktürüp hikaye gibi söylemesinde bizlere bu kıssalardan hisse almak var.
Almak lazımdır. Onun için söylüyor. Evvela kuluma git demesi. Allahü Teala'dan ilmi ledün isteyen kimse Allahü Teala'nın ledün sahibi alimlerine gitmek lazım. İlmi ledünne vakıf olanlara. Allahü Teala sevdiğine ilmi ledün sahibi kula gitmemiz için emrediyor. İşaret ediyor. Mürşide varmayınca ledün kapısı açılmaz imiş. İkinci, ona varınca onun işine her ne kadar sana akis gelse karışmamak lazımmış. Şeyhin, mürşidin her ne kadar yaptığı sana yanlış gelse, akis gelse gene işine karışmayacaksın. Çünkü Hz. Musa aleyhisselam o kadar büyüklüğü halinde muhalefet etmiş. Hocalar ile mürşitlerin arasındaki uyuşmamanın hakikatini bize gösteriyor. Kelimullah olan Musa aleyhisselam, yani Allahü Teala ile konuşan Musa aleyhisselam muhalefet edince bilmediği şeylerde hocalar muhalefet etmez mi? Ledün ilmi gelmeden evvel geleceği bilmektir. İlmi ledün demek odur. Bir şey gelmeden evvel geleceği bilmektir. Hocalarda bu ilim yoktur. Şu yanlışlık var ki, hocalarda şu yanlışlık var ki, bu zamanda hanı böyle ledün ilmine sahip adam derler. Veyahut daha cahil ise gaybı kimse bilmez derler. Halbuki Allahü Teala'nın bildirdikleri bilirler. Bunu anlayamazlar. Halbuki kıyamete kadar ilmi ledün sahipleri bulunurlar. Ayetler hadislerle sabittir. Bunun için çok ayetler var, çok hadis-i şerifler var. Cenab-ı Allah bizleri onlardan ayırmasın. Hem dünyada hem ahirette. Bizleri onların ilmiyle alim eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin ve ya Zel Kuvvetil Metin ve ya Erhamel Mesakin ve ya Erhamer Rahimin.
Ya Rabbi izzin celalin hakkı için, Ya Rabbi kudretin kemalin hakkı için, cemî enbiya-i izam hakkı için ve Resulü kiram hakkı için, Ya Rabbi aşıkların hakkı için, sadıkların hakkı için, aşıkların gözyaşları hakkı için Ya Rabbi, seni sevenlerin gözyaşları hakkı için, abidlerin, zahitlerin yüzü hürmetine Ya Rabbi, Ya Rabbi alimlerin, ulemaların yüzü hürmetine, ehli iman ümmeti Muhammed'in yüzü hürmetine, bizleri Ya Rabbi iki cihanda aziz ile, korktuklarımızın cümlesinden hızlı emin eyle. Amin ya mu'in ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.